Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün sipariş verdiğim ürünlerimden e, kargodan üç tanesi aynı anda geldi. Üçünün de açılışını sizlerle birlikte yine yapmaya çalışacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler var içlerinde. Yine hep birlikte görelim. İnşallah iyi bir şeyler gelmiştir değerli dostlar. Ne olduklarını az çok kestirsem de tam olarak net olarak hangilerinin geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü altı yedi tane sipariş vermiştim. Hangisi geldiği hakkında bir bilgim yok. Şu anda açtığımız zaman da hem siz hem ben öğrenmiş olacağız inşallah. Şöyle birinci kargomu açıyorum. Hangi ürün gelmiş bu kargoyla ona bir bakalım değerli dostlar. Şöyle dış kabını çıkardık. Şöyle şöyle ters çevirelim. Evet değerli dostlar, iki adet pas sökücü siparişi vermiştim. Onlar gelmiş arkadaşlar. Birinde bu. Birinde bu var. Şöyle siz de görün. Bakın şöyle arkadaşlar. İki adet pas sökücü siparişi vermiştim. Onlar geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu koyalım bir kenara. Bakalım ikinci kargomuzda ne var? İkinci kargomu da açıyorum arkadaşlar huzurlarınızda. Buna da yine Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İnşallah iyi bir şey gelmiştir diyorum. Hep birlikte göreceğiz. İkinci kargomu da açmak üzereyim değerli dostlar. Hadi bakalım, az kaldı. Şöyle açtığımı sanıyorum. Bakayım. Bunu da hemen poşetinden çıkartıyorum değerli dostlar. Şunu da yine şöyle bir ters çevireyim. Çünkü arkadaşlar bunların üzerinde adresler var ya. Adreslerden e, numara alıyorlarmış. Sahtekarlık yapıyorlarmış. Onun için bunları böyle ters çevirmek zorundayım. Arkadaşlar şöyle ikinci bir poşet daha var içerisinde. Onu da kesmek zorundayım. Şuradan hemen kesiyorum. Şu şekilde. Bakalım ne var içerisinde değerli dostlar.
Arkadaşlar bu olsa olsa manikür pedikür siparişi vermiştim. Yani ürün siparişi daha doğrusu. O olabilir diye düşünüyorum. Manikür pedikür ürünleri. Yani tırnak kesme gibi falan. Hadi bismillah. Açamadım. Nasıl açılıyor bu? Şuradan açılıyor da ben açamadım arkadaşlar. Allah Allah. Heh. Evet, doğrudur değerli dostlar. Bakınız. Şu şekilde. İşte batan tırnağı çıkarmak için, tırnak kesmek için böyle takım bir ürün arkadaşlar. Böyle bir takım ürün siparişi vermiştim. Çok şükür bu da geldi. Kaç parçaymış arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Bakınız bir, iki, üç, dört görebiliyor musunuz? beş, altı, yedi parça burada var. Hatta bir de burada var sekiz parça. dokuz, on, on bir, on iki parça değerli dostlar. Evet. Bu da böyle bir ürün. Bu da geldi çok şükür. Evet. Şimdi geçiyorum üçüncü pakete. Üçüncü pakette neler var? Onu da görelim hep birlikte. Değerli kardeşlerim, sevgili izleyicilerim. Hadi buna da Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Besmele ile açılan işten hayır gelir derler. Biz de onun için Besmele ile açıyoruz. Hadi bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Sonuncusu güzel. Sonu da sonucu güzel olsun inşallah. Evet. Bunun da yine arkadaşlar. Ha tamam. Bunu da arkadaşlar akülere e, saf su, asitli su koymak için şırınga siparişi vermiştim. Yani enjektör siparişi vermiştim değerli dostlar. Bakınız. İki tane kaç adetmiş burada? bir, iki, üç, dört, beş adet enjektör gelmiş arkadaşlar. Evet. altmış miligramlık beş adet büyük boy enjektör siparişi vermiştim. Böyle beş tane geleceğini tahmin etmiyorum. Ben e, sadece bir adet dedim ama bu takım olarak demek ki gönderiliyor. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bunu da tekrar ediyorum. Akülere saf su, gözlerine daha doğrusu saf su ve asitli su koymaya yarayacak. Benim için işime yarayacak arkadaşlar. Bunları da onun için sipariş ettim. Bilginize diyorum. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.